हिस्सा है हमारा इस घर में, नहीं जाएंगे।
ना तो वो सरपरस्ती रहेगी और ना ही तुम्हारा गुरूर। निकल जाओ यहां से, निकलो।
रुकिए रुकिए, रो, रोक दीजिए।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir video ile daha karşınızdayım. Videoma başlamadan önce Kuhu'yu seven kaç kişiyiz? Beğeni butonuna basarsanız sayımızı görmüş oluruz. Yeni bölümde ev halkı Hansini'ye cephe alacak ve onun hakkında bir karar verilip evden gönderilmesi istenilecek. Dev Hansini'yi tam evden atmak üzereyken araya yine Kuhu girip bunu engelleyecek. Kuhu ve Hansini arasında saçma bir rekabet ve savaş bizleri bekliyor arkadaşlar. Videoma burada son verirken detaylı videom birazdan sizlerle olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.